E, alo Suzan, bak yeni bir sipariş geldi yarın için. Adresi veriyorum. Etiler.
Tamam. Ay bir dakika Avni bekle, kalemim bitti dur. Söyle. Ha, tamam. Hadi kolay gelsin.
Alo Suzan.
Söyle Avni.
Şimdi de Kadıköy'den bir sipariş var. Yarın iki için doğum günü pastası. Adresi veriyorum.
Ay verme Avni. Verme. Karşıya siparişimiz yok. Kaç kere söyleyeceğim. Söyle kusura bakmasınlar. Ayrıca öyle zırt pırt aramasana be adam. Kaç kere söyleyeceğim sana. on on beş tane sipariş olsun biriksin akşama topluca verirsin diyorum, anlamıyorsun. Günübirlik çalışmıyoruz hayatım. Anlatabiliyor muyum? Güzel. Bye. O interneti bizim eve kuran da kabahat. Yani ben de. Ay. Ay nankörlük etme kız Suzan. Adam ne güzel işini yapıyor işte. Hem perilere merilere de bakmıyor. E dürbünle teleskobu da çöpe attı. Daha ne istiyorum ben de be? Deli miyim neyim?
Eh sen bilirsin Suzan.
Ay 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 gözlerim yaşardı Avni. Arılar gibi çalışıyorsun demek kocacığım.
Ya karıcığım bütün gün siparişlere bakmaktan bak gözlerim böyle şaşı oldu bak.
Olsun hayatım olsun. Dürbünle bakmaktan iyidir. Bana bak. Sen dayanamayıp gidip yeni bir dürbünle teleskop falan almadın değil mi?
Oha, olur mu karıcığım? Sana söz verdim dürbünle perilere bakmayacağım diye. Bakar mıyım?
Hmm. Bakarsan iki gözün birden kör olur. Ant verdin çünkü. Neyse çok sipariş var mı yarına?
Aa işte Kadıköy'le Etiler. Sen karşı tarafa sipariş olmaz deyince Etiler elimizde bir kaldı. <laughs>
İyi de hayatım burada bir sürü sipariş var.
Aa, onlar herhalde yeni gelmiş. Birdenbire gelmişler. Tamam ben bakarım.
Hadi hayatım ben çok yoruldum. Oturum şu siparişleri yazayım, sen de bana meyve soy getir.
Hayır yani olmaz. Bu benim işim. Ben bunlara bakarım. Sen kendi işini kendin gör.
Aa, niye sabahtan beri oturuyorsun bak gözlerin yorulmuş, ayakların şişmiş hayatım.
Tamam.
Ben meyve yiyeyim ayazarım. Hadi sen kalk.
Hayır, hayır olmaz. Ben bakarım. Sen, sen git meyveni ye.
Hadi anne.
Tamam ben getireyim meyveyi. Getireyim. Sen, sen, sen yan siparişlere bak.
Konuşma. Bu ne be? Aa.
Ah! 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 Ay bismillahirrahmanirrahim, bu ne? Avni! Bu ne Avni? Ha bu ne? Yedim seni Avni. Yedim seni. Aç şu kapıyı Avni. Aç bak yoksa çok fena olacak.
Açamam, korkuyorum.
Korkuyorsan niye hala perilere bakıyorsun be adam? Niye iş için kurduğumuz bilgisayarı kötü emellerine alet ediyorsun? Aç bak çok kötü olacak.
Affet beni, açamam.
Avni aç diyorum şu kapıyı. Aç yoksa kırarım. Hatta kırıyorum bile. Hani perilere bakmayacaktın ha? Hani sen de kendini işine normal şeylere verecektin?
Ama ben bugün yaşlı bir peri gördüm. Betüş Hanımların evine geldi, gördüm. Sen de görseydin bana inanırdın.
O peri değil. Betüş Hanım'ın dayısı. Onun neresi peri olabilir ki salak? O Umur Bey bir dizi sınavdan geçirecek kadar sıradan bir abi.
İster abi ister dayı. O bir peri, tamam mı? Üstelik perilerde akrabalık ilişkileri var.
Aa, benim neden bir abim yok sanki ha? Keşke benim de bir abim olsaydı da seni sınavdan geçirseydi. Bana layık olmadığını söyleseydi ben de ömrümü senin gibi ruh hastasıyla geçirmeseydim. Aç kapıyı. Aç yoksa çok kötü olacak.
Açamam Suzan, korkuyorum.
Yedim seni. Gel buraya. Gel. Açmazsın ha. Elleri parçalandı o kapıyı açacağım diye. Ama şimdi neredesin? Ellerimde sen. Allah kahretmesin seni. Başını paralansın o bilgisayar. O kabloları ben ne
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.